Merhabalar, ismim Ahmet Solmaz. PwC Türkiye'de Vergi Teknolojileri Bölümü Koordinatörü olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 10 yıldır bu bölümde şirketlere, kurumsal şirketlere ve KOBİ'lere danışmanlık hizmetleri sağlıyoruz. Bugün sizlerle birlikte çok kanallı satış stratejilerinin öneminden bahsedeceğiz. Ve bu stratejileri desteklemek için teknoloji kullanımı, ERP hizmetleri ve ERP kullanımı ve robotik süreç otomasyonu olmak üzere 3 başlıkta teknoloji kullanımının desteklemesini bu stratejimizi üzerinde konuşuyor olacağız. Hepinize keyifli bir eğitim diliyorum. Çok kanal satış aslında birden fazla kanalda müşteriyle buluşmamızı ifade eden bir terim. Gerek online, gerek e-ticaret pazar yerlerinde, gerekse fiziki mağazalarda tüketiciyle buluşan hibrit bir pazarlama ağına sahibiz bugünkü dünyamızda. Son 3 yıl satış grafiklerine baktığımızda pazar dağılımlarının nasıl gerçekleştiğini, özellikle dijital kanalda ve mobil tüketici alışveriş tercihlerinde ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Bu da bizi özellikle girişimcileri ve işini büyütmek isteyen, daha fazla tüketiciye, daha fazla noktada ulaşmak isteyen işletme sahiplerini daha fazla kanalda etkin ve aktif bir şekilde işlerini yürütmelerini gerektirdiğini gösteriyor. Çok kanallı satışın genel olarak tanımına baktığımızda multi-channel ve omni-channel isimlerinde tanımlandığını görüyoruz. Multi-channel aslında tam olarak çok kanallı satış diyebileceğimiz tabir. Birden fazla kanal üzerinde tüketiciye buluşmayı ifade ediyor. Yani bir tüketiciyle hem fiziken mağazada buluşmamızı, hem e-ticaret web sitemizde, şirket.com web sitemizde buluşmamızı, hem de bir pazar yerinde o tüketicinin ihtiyaçlarını karşılamamızı ifade ediyor. Ama her kanal, her satış kanalı kendi içinde kendi dinamiklerine göre bir bütünlük oluşturduğu için burada müşteriyi bir kanaldan diğer kanala geçerken kaybetme ya da geçmişini izleyememe gibi bir riski içinde barındırıyor. Bu nedenle artık daha fazla üzerinde durulan omnichannel, yani çok kanallı satışa bütünsel bakış olan strateji ise müşteriyi merkeze koyduktan sonra yine tüm bu kanallarda müşterinin hareketlerini merkezi teknoloji sistemlerimizde veri üzerinden izlememizi, dolayısıyla müşterinin, tüketicinin hikayesini, Koparmadan mağazada yaptığı alışverişi aslında e-ticaret sitemize ulaştığında bu sitemizde de hikayesini bildiğimiz için ona doğru önerilerle, doğru ihtiyaçlarını doğru bir şekilde karşılamamızı sağlayan bir yaklaşımı ifade ediyor. Dolayısıyla omnichannel stratejisi için müşteriyi merkeze alan ve müşterinin tüm hikayesini hangi kanaldan şirketimize ulaşırsa ulaşsın karşılamayı öngören bir strateji olarak tanımlayabiliriz. Çok kanallı satış stratejisini, özellikle omnichannel, kapsayıcı bütünsel satış stratejisini izlemek istediğimizde karşımıza 6 temel güçlük çıkabilir. Bunları aşmanın yollarından da birazdan bahsediyor olacağız. Bu 6 temel güçlükten ilki tedarik zinciri süreçlerinin bölümlere ayrılmış olması. Yani bir kanalda, bir platform üzerinden yaptığımız satışlarda farklı bir tedarik zinciri ağı kuruyor olmamız, ürünlerimizi bir depoda örneğin depoluyor olmamız, envanterimizi sadece uzaktan veriye bağlı olarak yönetmeye çalışıyor olmamız veya farklı bir kanalda, bir diğer kanalımızda, mağazamızda da fiziki envanteri personelimizle yönetmeye çalışıyor olmamız, arka tarafta farklı sistemleri ve farklı bir yönetişimi izlememizi gerektirebilir. Bu aşılması gereken güçlüklerden ilki. Bir diğeri sipariş ve envanter yönetimi. Tüm farklı kanalların tedarik zinciri ihtiyaçlarını, bu farklı ihtiyaçlarını gerek zamanlılık gerek bulunduracağı stok miktarı açısından karşılamamız gerektiriyor. Bu farklılıkları da bütünsel bir bakış açısıyla karşılamamız gerekiyor. Bununla birlikte farklı kanallarda yapacağımız depolama süreçleri, depolama ve envanter maliyetlerimizi yukarılara çıkarabilir. Burada veriyi doğru kullanarak, tüketici tercihlerini doğru okuyarak daha kısa zamanlı, daha düşük maliyetlerle depolama maliyetlerine katlanıyor olmak daha büyük fayda sağlayacaktır. Bir diğer zorluk da envanter görünürlüğünün olmaması. Yalnızca veri üzerinden yönetmeye çalıştığımız bir envanterden bahsediyoruz bazı kanallarda. Bu nedenle bu envanterin doğru kontrol mekanizmalarıyla doğru bir şekilde yönetilmesi, risklerin bu şekilde bertaraf edilmesi önemli. Özellikle tüm kanallardaki siparişlerin aktif bir şekilde izlenmesi ise bir diğer zorluk olarak karşımıza çıkıyor. Bunun için doğru teknolojileri kullanmamız önemli. Siparişlerimizi ne kadar anlık ve seri izlersek gerek müşteri tatmininde gerekse envanter yönetimi ve depolama maliyetlerinde o kadar etkin bir noktaya ulaşabiliriz. Tüm bu zorlukların altından kalkabilmemizin en temel unsuruysa teknolojinin doğru bir şekilde şirket işletme süreçlerimize adapte edilmiş olmasıdır. Bundan da önümüzdeki dakikalarda ERP ve RPA otomasyon süreçleri olarak da bahsediyor olacağız. Bir örnek üzerinden konuyu somutlaştıracak olursak bir ayakkabı mağazası işletmemiz olduğunu düşünelim. Bu işletmemize çok farklı kanallardan gelen siparişler ve çok farklı müşteri profillerine hizmet veriyoruz.
Pazar yerinden örneğin bir sipariş aldığımızda gelen siparişin bilgi sistemlerimizde işlenmesi, bu siparişin fiziksel depo lokasyonuna iletilmesi, bu fiziksel depoyla yine bizim sistemlerimiz üzerinde stok mutabakatı yapılması ve kalan stok bilgilerinin güncellenmesi ve fiziksel depodan lojistik ağına verinin iletilmesi ve lojistik şirketi üzerinden de siparişin müşteriye teslimata kadar olan sürecinin izlenmesi ve bu aşamadaki tüm etkileşimin, tüm üçüncü taraflarla olan veri alışverişin bizim merkezi sistemlerimizde güncel bir şekilde bulunuyor olması kritik öneme sahip. Bu sayede ancak biz müşterilerimizle, tüketicilerimize doğru bir şekilde etkin bir hizmet sunabiliriz ve diğer kanallarla olan sipariş ve tedarik süreçlerimizi de aksatmadan yönetebiliriz. Bir pazar yerinde bir mağazamız varken bir ikinci pazar yerinde de mağazamız olabilir. Dolayısıyla ilk pazar yeriyle yaptığımız çalışmadaki verilerimizi ne kadar anlık ve seri bir şekilde güncellersek ikinci ve üçüncü pazar yerleri veya fiziki mağazalarımızda da o kadar seri ve doğru bir şekilde, tutarlı bir şekilde hizmet sunuyor olabiliriz. Tüm ürettiğimiz bu verileri tüketicinin, müşterinin ihtiyaçlarını CRM sistemimizde, yani müşterinin ilişkilerini yönettiğimiz sistemimizde saklıyor olmamız, müşterinin diğer tüketim alışkanlıklarıyla birlikte harmanlıyor, zenginleştiriyor olmamız bu veriyi de bize aynı zamanda pazarlamada güç katacak bir unsur olarak karşımıza çıkacaktır. Az önceki örnekte somutlaştırdığımız çok kanallı bir dağıtım örneğini optimize etmek için karşımıza aslında 3 temel unsur çıkıyor. Birincisi, tüm tedarik zinciri sürecimizi kendi ERP veya bilişim sistemimizle entegre etmemiz önemli. Bir diğeri doğru veri takibi. Veriyi içeride doğru bir şekilde, zamanlı bir şekilde, hızlı bir şekilde barındırmamız ve işlememiz gerekiyor. Fiziki durum ile veriler her zaman birebir uyumlu gitmeyebilir. Bazen stokta eksiklikler, fazlalıklar farklı nedenlerle ulaşabilecekken biz veriler üzerinden farklı değerler görüyor olabiliriz. Dolayısıyla mutabakat, yani karşılıklı kontrol süreçlerini periyodik bir şekilde yürütmemiz gerekiyor. Bunun dışında maliyet tarafından da optimum bir şekilde süreçlerimizi yönetebilmemiz için gerek farklı pazar yerleri gerekse fiziksel mağazalarımızda her bir pazar yeri veya mağaza için farklı farklı stok barındırmak oldukça güç olacağı için bunları mümkün olduğunca birleştirmek ve stok miktarını en az stokla en fazla tedarik sağlayabilecek şekilde yönetmemiz de aynı zamanda tüm bu verileri doğru okumamız, müşteri beklentilerini ve siparişleri doğru izlememizle mümkün olacaktır. Bu üç başlıkta konuya dikkat, özen gösterirsek çok kanallı envanter yönetiminde optimize etmiş oluruz. İşletmeler belirli büyüklüklere ulaştıktan sonra basit muhasebe programlarından kurumsal kaynak planlama programlarına doğru bir geçiş yaparlar. Bu programlar İngilizce'de Enterprise Resource Planning olarak isimlendirilen ve kısaltması ERP de buradan gelen bu programlar İşletmelerin birçok farklı birimlerinde çalışan personellerinin tüm o fonksiyonların ürettiği veriyi, yaptığı işlemleri bir merkezi sistemde toplamalarına yardımcı olur. ERP sistemlerinin ilk bileşeni satış pazarlama genellikle işletmelerin stoktaki bir ürünün faturalandırılıp müşteriden tahsilatının tamamlanana kadar olan tüm yolculuğundaki süreci şirket içerisindeki ERP sisteminde verilerini üretmesini sağlar. Bununla birlikte üretilen bu veriler aynı zamanda finans ve muhasebe biriminin bu işlemleri muhasebeleştirmesi ve gelir gider tablolarını üretmelerine yardımcı olur. Satış pazarlama aktivitelerinin önemli bir bileşeni de tedarik zinciridir. Sattığımız ürünlerin tedarikçilerden işletmemize kadar olan ya da işletmemizin anlaşmalı üçüncü taraf depolarına kadar olan süreçlerini tedarik zinciri modüllerinde yönetiriz. Tüm bu satıştan tedarik zinciri arasındaki bağlantıyı da envanter yönetimi modülü içerisinde kapsayabiliriz. Ve müşterilerimizle olan ilişkilerimizi, müşterilerin hikayesini, onların işletmemize kaç defa hangi sıklıklarla geldiklerini, hangi alışkanlıkları ya da eğilimleri olduklarını da tüketiciye doğru bir şekilde ürünlerimizi adresleyebilmemiz için müşteri ilişkileri modüllerinde yönetiriz. Bunların ötesinde farklı modülleri de barındıran ERP'ler vardır. İnsan kaynakları yönetimi ya da proje yönetimi gibi ek modüller de ERP'ler içerisinde barındırılabilir. Piyasada bulunan ERP sistemlerine genel olarak baktığımızda şirketlerin büyüklükleri ve çalışan sayılarıyla orantılı bir şekilde farklı ERP markalarının farklı segmentlere hitap ettiğini görebiliyoruz. Örneğin küçük işletmeler kendilerine daha düşük maliyetli ve daha temel işlevlerini giderebilecek ürünler tercih ederken işletmeler büyüdükçe hem süreçlerinin kendilerine göre özelleşmesi nedeniyle hem de o büyüklükteki farklı fonksiyonların ihtiyaçlarını kapsayabilmesi nedeniyle daha esnek, daha farklı ve özelleştirmeye daha açık ERP'ler tercih ettiklerini görüyoruz. İşletmemiz için bir ERP sistemi seçerken nelere dikkat etmeliyiz? 5 başlık altında bu konuyu inceleyeceğiz. Birincisi, organizasyon yapımız ile uyumlu olması önemli. Organizasyon yapımızda hangi birimler varsa, o birimlerin yaptığı işlevler ve fonksiyonlar nelerse, hangi süreçlerde işler yapıyorlarsa, örneğin satış pazarlama birimimiz, satın alma birimimiz, lojistik yönetimi, üretim, imalat gibi bunların hepsini kapsayacak, bu süreçleri doğru bir şekilde sistem üzerinde de tarifleyecek bir ERP sistemi seçmemiz önemli. Bunun dışında sektörel ve şirkete özel ihtiyaçlarımız varsa bunları da seçeceğimiz ERP sisteminin karşılaması önemli. Örneğin bir üretim şirketiysek ve artık Endüstri 4.0 ile birlikte üretim süreçlerini de dijital anlamda izlemek istiyorsak MRP, Endüstri 4.0 veya sensör verilerinde içeride işleyebilecek bir ERP seçmemiz önemli olacaktır. Ya da perakende de bugün konuştuğumuz Omnichannel çok kanallı satış stratejisi izleyen bir işletmenin perakende süreçlerini, e-ticaret süreçlerini ERP içerisine entegre ederek işleyebilecek bir ERP seçmeleri önemlidir. Tüm bunlarla birlikte Seçtiğimiz ERP'nin işletmemizin bütçesinin de karşılayabileceği bir ERP olması önemlidir. İşletmeleri seçerken en başta bir lisans maliyetiyle genellikle karşılaşırız. Bununla birlikte bu ERP'lerin bir sürdürme maliyeti de vardır. Bununla ilgili personel istihdam etmek gerekebilir. Gerekmediği durumlarda ise belirli bakım maliyetlerine katlanmak gerekebilir. Lisans ücretinin artık bulut bilişimle birlikte zamana yayıldığı ve servis şeklinde ERP'nin kullanıldığı modellerle de karşılaşıyoruz. ERP üzerinde daha fazla özelleştirme ihtiyacımız varsa da danışman ekosistemi ve proje sürecinde de piyasadaki o ERP üzerinde danışmanlık sağlayan insanların çokluğu ve fazlalığı ve hangi maliyetlerde hizmet sunduklarını da araştırmamız ve ihtiyaçlarımız için doğru bir ekip ile birlikte bu ERP sürecine başlamamız önemlidir. Tüm bunların ötesinde bu ERP'yi kullanacak olan personelimizin, çalışanlarımızın verimli bir şekilde bu ERP'yi kullanabilmesi önemlidir. En kolay, en basit bir şekilde bu ERP'yi kullanabilmeleri, onların deneyiminin kolay olması önemlidir. Çok zorlandıkları, bir menülere girerken çıkarken çok vakit kaybettikleri ERP'lerde personelin üzerinde moral bozukluğu ve demotivasyona sebebiyet verebilir. Seçtiğimiz ERP sistemi birden fazla modülü içinde barındırabilir. Satın alma, satış, muhasebe, finans, insan kaynakları, üretim gibi. Ancak işletmemizin ihtiyaçları bunların hepsini içeri almamızı gerektiriyor mu? Bunu incelememiz önemli. Daha geleneksel işletmeler genellikle tüm bu modülleri kullanarak kendi işletme fonksiyonlarını da bu modüllerle paralel bir şekilde kurgulayarak ERP kullanmayı tercih ederler. Standart bir imalat yapan, standart bir satış pazarlama dağıtımı olan, ağ olan şirket gibi. Ama daha özgün işletmeler, yenilikçi, dijital alanlarda iş yapan işletmeler kendi sistemlerini ön plana çıkardıklarında ERP sistemlerini genelde back office, arka taraftaki işlerini toparlaması için kullanırlar. Ön tarafta kendi geliştirdikleri ya da diğer tedarikçilerden edindikleri özellikli sistemler bulunurken arka tarafta o üretilen verilerin artık genellikle muhasebeleştirildiği, insan kaynakları ve finans ihtiyaçlarının yönetildiği, daha standart fonksiyonların ERP'de yönetildiği, daha özelleşen niş alanlarında kendi geliştirdikleri sistemlerde de yönetildiğini görüyoruz. Son yıllarda bulut bilişimin gelişmesiyle birlikte ERP sistemlerinde de bulut üzerinden hizmet sağlayan tedarikçiler olduğunu görüyoruz. Biz işletmemize acaba host kendi sunucularımızda barındırdığımız bir ERP mi seçmeliyiz yoksa bulut bilişiminden hizmet aldığımız bir ERP mi seçmeliyiz? Burada karşımıza 5 başlık çıkıyor. Birincisi maliyet. Kendi sunucularımıza barındırdığımız ERP'ler genellikle lisans ve fiziki donanım, sunucu maliyeti gibi maliyetler oluştururken bununla birlikte devam eden süreçte bir bakım maliyeti olacaktır. Bulut bilişim üzerinden aldığımız ERP'lerde ise aylık veya yıllık periyodik yapılan ödemelerle onu kullandığın kadar öde şeklinde kullandığımız bir modelle edinebiliyoruz.
Ölçeklenebilirlik, bulut bilişim tarafında edindiğimiz ERP'ler çok rahat bir şekilde bir anda işlerimizin büyümesi ya da belli bir alandaki verimizin çok hızlı büyümesiyle ölçeklenebilir. Daha fazla saklama alanı, daha fazla işlemci gücü alabilme imkanımız bulunurken kendi sunucularımıza barındırdığımız ERP'lerde bu ölçeklenebilirlikle ilgili ihtiyaçları kendimiz tedarik etmemiz, yeni bir saklama alanı satın almamız, belki yeni bir sunucu satın almamız gerekebilir. Güvenlik ve bakımla ilgili konuya geldiğimizde ise kendi sunucularımızdaki ERP'de genellikle hem siber ataklara karşı olan güvenlik yükümlülüğünü hem de sunucuların bakımla ilgili, yazılımın bakımı ile ilgili ihtiyaçları kendimiz karşılamamız gerekirken bulut bilişim tarafında hizmet aldığımız ERP'lerde bunlar genelde bulut bilişim tedarikçileri tarafından sağlanmaktadır. Son olarak özelleştirme, kendi edindiğimiz, kendi sahip olduğumuz bir ERP sistemi özelleştirmeye daha açıktır. Kendi istediğimiz şekilde farklı özellikler, farklı entegrasyonlar yapabiliriz. Ancak bulut bilişim üzerinden çok fazla kullanıcı ile birlikte bizim de bir kullanıcı olarak edindiğimiz bir ERP sistemi bize çok fazla esneklik alanı sağlamayabilir. Yasal uyum konusunda ise dikkat etmemiz gereken konular olabilir. Biliyorsunuz son zamanda kişisel verilerin korunması kanunu veya farklı nedenlerle işletmelerin belli verilerini Türkiye'de bulundurması gerekecektir. Bulut bilişim tarafında bir ERP seçiminde bulunuyorsak bu ERP'nin sunucularının Türkiye'de veya yurt dışında olmasını ve bizim bu anlamda bir yükümlülüğümüzü karşılayıp karşılamamamızı da incelememiz önemlidir.